Doğrusal yolda hareket eden bir aracın hız zaman grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre araçla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Hız zaman grafiği şekildeki gibi ise eğer bu araç sabit hızla hareket yapıyor. Bakın burada artı yönde sabit hızlı, burada ise eksi yönde sabit hızlı. bir. sıfır iki T zaman aralığında ortalama sürati ile ortalama hızının büyüklüğü birbirinden farklıdır diyor. Şimdi araç doğrusal yönde hareket edecek. Doğrusal bir yolda hareket edecek. O zaman biz yer değiştirmelerimizi bir bulalım. Bakın burası iki V T'lik bir yer değiştirme olacak. Burası da V T'lik ama eksi V T'lik bir yer değiştirme olacak. O zaman aracın almış olduğu yol ne kadar? üç V T'dir. Ama yer değiştirmesi ne kadar? V T kadardır. Çünkü iki V T'den V T'yi çıkarmak zorundayız. Peki buna göre süratimiz ne olacak? E, V sürat eşittir üç V T bölü iki T. Peki V hızımız ne olacak? O da V T bölü iki T olacak. Buna göre sürat, V sürat, V hızdan büyük olmayacak mı? Büyüklük olarak evet. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncül sıfır iki T zaman aralığında yer değiştirmesinin büyüklüğü sıfır T zaman aralığındaki yer değiştirmesinin büyüklüğünün yarısı kadardır. E zaten bunu yazmıştık. Bakın burası e, nedir? sıfır iki T zaman aralığında. Peki sıfır T zaman aralığındaki yer değiştirmesine kadar, buna da delta X üssü diyelim. O da alan hesaplamasından iki V T olduğunu görüyorum. Buna göre ikinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncül, aracın sıfır iki T zaman aralığındaki ortalama hızının büyüklüğü V bölü ikidir diyor. Şimdi ortalama hızının büyüklüğüne bakacağız. Nasıl bakacağız buna? Ortalama hızımız iki V, e, V burası sıfır iki T zaman aralığında. Yapacağımız işlem şu: V ortalama eşittir e, son hız ve ilk hız şeklinde. Bakın burası iki V eksi V topluyorsunuz. Ama eksi V'yi unutmayın. Kaça bölüyorsunuz? ikiye bölüyorsunuz. Buradan ne gelecek? V bölü iki gelecek. O zaman üçüncü öncül de doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğidir. Burada hızı toplarken vektörel işlemlerde yöne dikkat edeceksiniz. Cevabımız E seçeneğidir.